Başarılarınızın devamını diliyorum. Şampiyonluklara şampiyonluklar katmanızı hep bekliyoruz. Evet. Ben teşekkür ederim. Sizin emeğinize, yüreğinize sağlık. Sizler sayesinde Trabzon ismini duyuruyor. Böyle taktık. Hemen. Böyle hanım kızımla beraber. Trabzon böyle bir kent. Bu bizim şampiyon gençlerimizle gurur duyuyoruz. Ama onların anlayışını barış içinde yarış, fair play anlayışıyla müsabakalara katılmak ve derecesi birinci, ikinci, üçüncü veya oradan daha altta olsa bile gönüllerimizin şampiyonu, insanlığın, sevginin, barışın, kardeşin, sporculuk anlayışının şampiyonu olduklarını her zaman belirtiyoruz. Hocalarımızla iftihar ediyoruz. Hocalarımız olmasa, başkanımız olmasa, yöneticilerimiz olmasa bu gençlerimizin yeteneklerini de biz ortaya çıkaramamış olacağız. Onlarla birlikte olarak Trabzon'un Türkiye'deki spor başkenti olduğunu devam ettireceğimize de ümit ediyoruz.
Bu işe başladığımızdan beri hep beraber başladık. Biz devam ediyoruz, siz de devam ediyorsunuz. Ta başından beri bize destek veriyordunuz. Her zaman da verdiniz, yanımızda oldunuz. Sadece biz olmadık, hep beraber olduk. Her iş yaptığımızda bize destek oldunuz. Yanınıza aldınız, arkamızda durdunuz. Sağ olun, eksik olmayın. Bundan sonra da Büyükşehir Belediyespor olarak, kulüp olarak biz imkanlar dahilinde elimizden geldiğinin daha çoğunu yapmaya çalışacağız. Bu şehre layık olmaya çalışacağız, sizlere layık olmaya çalışacağız.